Merhaba sevgili Selin kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel, ağlayarak mikrofonlara konuştu, Barış'ı çok özlüyorum. Tüm ayrıntıları haberlerimde bulabilirsiniz. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Son zamanların en parlayan yıldızlarından biri olan güzel oyuncu Yağmur Yüksel, bir olayın ardından mikrofonlara konuşurken gözyaşlarını tutamadı. Yakın zamanda katıldı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan genç oyuncu, sevgilisi Barış Baktaş'la ayrıldığını doğruladı ve şunları söyledi. Duygularını aç. Yağmur Yüksel'in kırılgan ve dürüst tavrı hayranlarını derinden etkiledi. Ayrılık haberleri uzun zamandır perde arkasında dolaşıyordu. Ancak çift henüz resmi bir açıklama yapmadı. İlk kez açıkça konuşuyorum. Yüksel, ilişkisinin bittiğini doğrulayınca duygusal anlar yaşadı. Mikrofonların karşısında eski sevgilisine duyduğu özlemi gözyaşlarıyla dile getiren genç kız, şunları söyledi. Barış'ı çok özlüyorum. Hala her sabah sesini duymayı umuyorum. Onsuz olmak çok zor. Çift, ilişkileri boyunca kameralar karşısında oldukça uyumlu ve mutlu bir görüntü çizmişti. Ortak projelerde yer almamış olsalar da, sosyal medyada sık sık birlikte fotoğraflarını paylaşarak aşklarını dile getiriyorlardı. Bu nedenle ayrılık haberi hem hayranlarını hem de magazin dünyasını şaşırttı. Yağmur Yüksel, konuşmasında ayrılığın detaylarına girmese de, ilişkilerinin kendisi için çok özel olduğunu vurguladı. Bazı şeyler var ki, bunu ancak yaşayanlar bilir. Çok güzel şeyler paylaşıyoruz, onları kötü hatırlamak istemiyorum. Herkes kendi yoluna gidiyor, dedi, olgun ve saygılı duruşunu koruyarak. Basın mensupları, geri dönme şansınız var mı, diye sordu. Barış'ta mı, sorusuna verdiği kısa cevap, gözyaşlarını silerken şöyleydi. Dikkat çekti, kalplerin ne zaman bir araya geleceğini kimse bilemez. Bu açıklamalar taraftarların gönlünü bir kez daha fethetti. Yağmur Yüksel, sosyal medyada hızla trend haline gelen güçlü ama kırılgan kadın imajıyla destek mesajlarıyla dolup taştı. Onun takipçileri Ünlü oyuncuya olan sevgilerini binlerce yorumla dile getirerek onu cesaretlendirdiler. Ayrıca kariyerine odaklanmaya karar veren Yağmur Yüksel'in perde arkasında da iddialar var. Ayrılığın ardından yeni bir dizi projesi üzerinde çalışıyor. Şimdi gözler özel hayatında atacağı yeni adımlarda. Ekranda da olduğu gibi. Yağmur Yüksel'in bu gözyaşlı açıklaması sadece bir ayrılığın ifadesi değildi. Ama aynı zamanda sevgi izleri taşıyan bir veda. Duygusal fırtına. Kameralar önünde yaptığı konuşmada, olup bitenler açıkça görülüyordu. Arada sırada duruyor ve gözleri yaşlarla doluyormuş. Dikkat çeken genç oyuncu. Hem samimiyeti hem de güzelliğiyle kalbindeki acıyı gizlemeye çalışmadı. Sahte gülümseme. Tam tersine, belki de acısını paylaşacak cesaretiydi onu gerçek kılan. Barış Baktaş'la ilişkisi, en romantik ilişkilerden biri haline gelmişti. Dergi dünyasında konuşulan. Herkesin gözü önünde.